Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars hesap tanıtmayı hesap tanıtacağım. İlk olarak arkadaşlardan başlayalım. Arkadaş lan kulübe girdim. Arkadaş listeme giriyorum. İlk başta Yahya var. Böyle işte böyledir. Arkadaşlar böyledir. Sonra hesabımdaki karakter sayısı 68. En yüksek tüm zamanların rekoru 29.313 kupa. Hesap kurma tarihi aslında 2024'ün sonuydu ama 2025 olmuş. <coughs> Geçilen en yüksek robot işgali uzman, en fazla mücadele zaferi 4. En sevdiğim savaşçı aslında Colt, Edgar koydum ben buraya. İşte ben SK fanıyım, o yüzden SK profili koydum. İsmim Arashi. Neyse girelim hele buraya. Size ünvanlarımı göstereyim. Güzeller güzeli, Brawl Stars CEO'su, Korkunç, bir de Rip var. Ben güzeller güzelini kullanıyorum. Burada da savaş kartı var. Kayıt kartı 1, kayıt kartı 2, kayıt kartı 3, kayıt kartı 4, kayıt kartı 5, bronz 2024, gümüş 2024, bronz 2025, 2025, altın 2025 böyle. 3 ve 3 zaferi en yüksek aşamada 4000 puan, yani elmas 3. 3'e 3 zaferde 2840 zaferim var. Tek hesaplaşma, çift hesaplaşma ve üçlü hesaplaşmada 747 puanım 11.990. Kulübümü göstereyim şimdi size. Kulüpte başkan yardımcısıyım bu arada. Kulübün birincisi Pro Kıvanç. İşte şöyle. Kulübün hali rezillik resmen. Eskiden 30 kişiydik. Neredeyse sıralamaya girecektik. Bu ne? Ama neyse devam. <coughs> Şimdi neyi göstersem, neyi. Neyse dur. Şeyleri gösterelim. Dur. Neyi göstersem ya. Kostümleri dükkana girelim. Katalogdaki kostümleri göstereyim. Uzun sürebilir o belki. Bu arada 12.862 mücevher, 1249 savaşçı güç puanı, 34.842 altını, 120 de elması var. Bu elmasları o Squad Buster sayesinde hepsini aldım. Bak girdim Supercell dükkanına, bana gitti 40 elmas. Squad Buster Shelly'yi verdi. Yanına da o pini verdi. 10 elmas da bedava verdi. Beleş severiz. Yenilerde hiçbir şey yok. O yüzden Ender kostüm 58 tane. Süper Ender 48 tane. Destansı 43 tane. Gizemli 8 tane. Bu arada gizemlileri göstereyim. Minyatür bu. Abi şu kostüm çok güzel ya. Efsanevi kostüm bir tane lanetli Kenji. Hiper şarj 2 tane Kizu Kenji ve Manga Kenji. Görsel ürün setinde ise Fedai Mac, Gezgin Grey, Kara Şövalye Draco, Kızıl Arti, Kizu Kenji, Kurnaz Janet, Kutsanmış Buster, Lanetli Kenji, Manga Kenji, Orman Ruhu Chester, Risk Sever Clancy, İnanılmaz. İşte böyle ya. Hepsini niye ben okuyorum? Bak. Sıradan rozetler 56. Ender 22. Destansı 10. Koleksiyon rozetleri 161 tane. Yarısını tamamlamışım. Belki yarısından fazlasını tamamlamışım. Buradan belki bir tane şey alabiliriz. Pin varsa da. Ben bu pini çok sevdim ama bakalım. Bekle lan, nereye girdin? Bu da güzel aslında. Yok ama bunu almayacağım. Hiçbiri beğendim yok burada ya. Bir tanesini beğenseydim alsaydım ya. Ne olurdu be. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürüyorum. Hastayım. 183 tane oyuncu simgeleri. Sprey 93 sprey. Abi şöyle bir tane palyaço spreyi vardı, onu alacağım ama belki alamazsam bile. Alamıyorum bence ya. Nerede o? Palyaço nerede? Nerede lan palyaço? Tam toksiklere göre. Of, onu bulamıyorum ya. Neyse başlarım toksik bine daha. Başlıksız bul. Altınlarda hiçbir şey yok. İstesem bir tane karakterin altınını alabilirim. Bir sürü altınım var. Ama <coughs> neyse bu kadar yeter ya. Çok fazla var. Siz göreceğiniz kadar gördünüz. Eğer kostümlerde falan filan şeylerde önerdiğiniz bir şey varsa bir dahaki videoda alalım. Yorumlara da yazın. <coughs> Bu arada video çekmemin nedeni kuzenim ekranını söktü telefonu amına. İnanmazsınız ama yemin ederim. Daha yeni katılmama rağmen bu az önce girdim oyuna. Grow'u açtım. Bir de Juju'yu açtım. Ve herkese görüşürüz.